Çalışanınız var mı arada? Aç böyle yemiyorum, zaten şişmanlamayacağım.
Şey, iyi günler.
İyi günler.
Yemiyorum.
Ha.
Çok sık da yesem çok az yiyorum. Bazen kızımla çok böyle tartışıyoruz. Anne yiyorsun ki diyor bu kadar kilo aldım, veremiyorum.
Hı hı.
Ha, buyurun, nedir mesela?
Çok istiyorum vermek.
Şimdi bu genelde şöyle uygulamalar var metabolizmayı yavaşlatan. Açlıkla başlayan ya da yetersiz gıda alımıyla başlayan. Şimdi bakın 1950'lerde de yapılan bunlar aslında Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bilimsel gerçekler aslında çok uzun yıllardır elimizde.
Evet.
Minnesota deneyi diye bir deney var. 6 ay boyunca belli deneklere, belli gruplarda, belli kalorilerde diyetler yaptırılmış ve düşük kalorili diyetlerin sonuçları çok korkunç bana göre. 6 ay boyunca düşük kaloriyle beslenen insanlar bu programdan çıktıklarında %25 kaybettikleri, %25 kilo kaybetmiş oluyorlar. Ama diyetten çıktıktan sonra bunu %50, %60 olarak geri alıyorlar, bu bir.
İşte.
İkincisi, bu süreçten çıkanlarda anoreksiya, bulimia gibi psikiyatrik rahatsızlıklar baş gösteriyor bir kısmında. Onun dışında depresyon ve bazı diğer psikiyatrik rahatsızlıklar başlıyor. Aşırı yeme davranışı gelişebiliyor. 5000-6000 kaloriye çıkabiliyor birden insanlar. Sosyal hayattan kendilerini tamamen soyutlayabiliyorlar. Artı bu diyetler esnasında vücudun gördüğü zararlar var.
Eyvah eyvah.
Böbrekler, kalp damar sistemi, yani bu insanların çoğunda bakılmış ki hipertansiyon gelişmiş, diyabet eğilimi gelişmiş, damarlarında bir takım sorunlar olmuş. Şimdi düşük kalorili diyetlerin böyle bir sürü sağlıksal yan etkileri var ama %40 metabolizma hızının yavaşladığı gibi bir gerçek çıkıyor bunun altından. Bu 6 ay ben düzgün beslenmedim, çok kilo verdim.
Vücut kendini kapatıyor mu yani? Az aldıkça o da kendini kapat.
Sistem şu, biz çok uyum mekanizması yüksek organizmalarız. Aldığımız enerjiye göre vücut kendisini programlayabiliyor. Ya ben normalde 1000 kalori alıyorum, 1000 kalori harcıyorum, sorun yok. Ben aldığım kaloriyi kilo vermek adına sadece kıstığım zaman ve bilinçsizce ve dengesizce kıstığım zaman vücut diyor ki eyvah, girdi azaldı. Bir yavaşlat çalışmanı bakalım çünkü hayati tehdit olabilir.
Her şey yaşamak için değil mi?
Tabii ki. Yani o toplama kamplarında insanlar ne kadar düşük kalorilerle ne koşullarda yaşıyor. Yaşıyor vücut ama nasıl yaşıyor o ayrı. Metabolizma hızı az yiyerek yavaşlıyor. Bunu lütfen özellikle vurgulayalım. Az yemek, uzun aralıklarla yemek, öğün atlamak.
Anladım. Bunlar kilo vermenizi engelliyor. Yani bunu yapmayın diyorsunuz.
Bunlar ilk etapta metabolizma, herkes metabolizmayı sorduğu için bunun altını ısrarla çiziyorum. Metabolizmayı yavaşlatıyor. Metabolizma yavaşlaması ne demek? <clears throat> Kilo alır hale gelmeniz demek.
Eyvah eyvah.
Kolay kilo almanın yolu yanlış diyet yapmaktır. Aç kalmaktır. Kilo almanın, yani diyet yapmak aslında aç kalmak anlaşılıyor. Aç kalmak da kilo almaya getiriyor.
Peki Hande gibi olabilmek için insanlar ne yapmalı?
Böyle bir şey.
Çünkü herkes özenerek bakıyor. Allah eli ayağı gayet düzgün yaratmış.
Maşallah tabii sormak lazım değil mi?
Ve 4 yıldır da olduğu gibi.
Yani başta sormak lazım. Yaşam tarzı, egzersiz, öğün sıklığı, su.
Yani tabii her
Muhakkak bunlar dikkat edilen şeylerdir. Sonuçta çok genç Hande ama.
şey çok etkili.
<laughs> Yaşla birlikte artan bir şeyi de engelleyecek bir
Öyle ama yine de dengeyi bozduğu zaman.